Hoş geldin. Nerede kaldın? Seni merak ettim. Telefonu da açmıyorsun. Avukatla konuştun değil mi? Ne dedi?
Gittim he, konuştum. İki taraf anlaşırsa tek celsede boşanırlar dedi.
Ne bu suratın hali? Ne yapayım? Yarım celsede mi boşanayım? Ne istiyorsun? Boz. Sen bir şey yaptın değil mi? Neco'yu mu aradın? Onunla mı görüştün yoksa?
Sen nasıl bildin? Aradı değil mi? Görüştün.
Ne aramasın? Ne görüşmesi? Sen nasıl konuşuyorsun benimle?
Vallahi bilmiyorum artık Fatoş. Ben dedim güzel güzel gideyim konuşayım söyleyeyim. Adres bu, avukatın yeri bu diye.
Niye gidiyorsun? Avukat arayıp konuşacak. Sen niye gidiyorsun? Ne söyledi sana? Ne konuştunuz?
Ne diyecekti bana he? Ne diyecekti?
Boz sen ne diyorsun? Ne demeye çalışıyorsun? Bak ben hiçbir şey anlamıyorum. Ne diyeceksen doğrudan söyle.
Lan daha ben lafa girmeden Fatoş'un hamile olduğunu biliyor mu dedi bana.
Ha, sen buna takıldın. Tamam ben söyledim çünkü.
He. Benden önce öğrendi. İlk onunla konuştun öyle mi?
Niyetim o değildi. Baktım zorluk çıkaracak. Şimdiden konuşayım istedim. Söyleyeyim ne olduğunu. Bir an önce boşanalım istedim. Ne var bunda?
Fatoş sen tam olarak ona ne söyledin bana bir de hele. Ne konuştun?
Ya ne söyleyeceğim işte. Hamileyim dedim. Boz'da çocuğumuz olacak dedim. Boz sen bana bunları niye soruyorsun? Boz. Boz ne oluyor? Ne bu haller?
Fatoş. Emin misin? Benden mi o çocuk?